Merhaba, konuğumuz müzik terapisti Sayın Cengiz Ünal. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet Cengiz Bey, öncelikle sizi tanımak, tanışmak istiyoruz. Sonrasında müzik terapiden bolca söz edeceğiz. Buyurun.
Ee, ben müzik öğretmeni kökenli bir müzisyenim. Ee, yıllarca sektörde e, yani yeni gruplar kurduk, orkestralar yönettim, korolar kurdum. Özel ilgi alanım müziğin içerisinde de hani korolara merak e, duyuyorum. E, Vokaliz grubunun kurucusu ve prodüktörüyüm aynı zamanda. Türkiye'deki ilk akapella e, grubudur. İşte onunla albümler falan yaptık. Ondan sonra da ben işin mutfağıyla e, haşır neşir olmaya başladım. E, prodüktörlüğe adım atmış oldum. E, on yılda eğitimcilik yaptım. Halen daha işte e, üniversitede öğretim görevlisiyim. Kocaeli Üniversitesi ve Ha- e, Haliç Üniversitesi'nde. E, hayatımın işte son beş yılında da altı yılında da hayatıma işte müzik terapi girdi. Daha önceden müzik ve müzikle ilgili olabilecek performansla ilgili her şeydi yaptıklarım. E, sonra da hayatıma birden işte müzik terapi girdi ve e, yönünü birazcık değiştirmeye başladım. Yani bugünlerde artık hani o tarafa meyil etmeye başladım.
Müzik terapi nedir ve neden müzik terapi?
E, neden müzik terapiyi önce yanıtlayayım isterseniz.
Tabii.
E, ben e, yani işte öğretmenlikle e, ilgilenince herkes özel ders veriyor. E, ben de e, özel dersler veriyordum. E, ders verdiğim bireylerden bir tanesinde odaklanma e, sorunu vardı. Fakat yani ben o kadar farkında değildim o odaklanma sorununun. E, ilerleyen derslerde annesi bana bir geri dönüş yaptı ve dedi ki yani hocam hani size çok teşekkür ediyorum, yani böyle böyle bir gelişme oldu. Yani ben o gelişmenin farkında değildim yani. Hani bireyin problemlerinin farkındaydım ama annesi daha önceden bahsetmişti, otizmli bir bireydi. Fakat ben hani o odaklanma veya oradaki gelişmenin kesinlikle farkında değildim. Sonra o zaman fark ettim ki yani burada böyle sağlık alanında bir çıktısı var bu müziğin. Ondan sonra araştırmaya başladım. Müzik terapinin ne olduğunu öğrenmeye başladım. Yani herkes gibi ben de yanlış şeyler anlamışım müzik terapiyle ilgili. E, çünkü müzik terapi e, genelde hani toplumumuzdaki algısı e, işte pasif olarak hani müziği dinleyince şifalanıldığı yönünde bir bilgi var. Evet, bu doğru. Fakat sadece ondan ibaret değil. Müzik terapi aslında yani çok temelde bir özet yapacağım kendi tanımım. E, müzik elementleriyle e, sağlık hedeflerinin peşinden koşar müzik terapi, terapist ve müzik terapi de budur aslında.
E, e, yani Müzik Terapi e, Federasyonu'nun ve Derneği'nin ve Türkiye'deki e, Sağlık Bakanlığı'nın farklı farklı müzik terapi tanımları var.
Evet.
Evet.
Peki müzik terapi yöntemleri ve Türkiye'de müzik terapi algısından da biraz bahsetmeniz mümkün mü?
Evet, e, olabilir. Şimdi müzik terapi yöntemleri şöyle. E, müzik terapi doğal olarak müzisyenlerin ve e, müzik dinleyicilerinin yaptığı iki ayrı kökten türemiş. Yani bir tanesi müzik çalmak, diğeri de müzik dinlemek. E, müzik dinlemek türevleri, e, şifalandırma yöntemlerine biz pasif yöntemler diyoruz. Müzik çalmak türevleri, müzik terapi yöntemlerine de aktif müzik terapi diyoruz. Yani katılımcının aktif olarak e, bir şey çaldığı, bir enstrümanı çaldığı veya aktif olarak müziğin içerisinde olduğu, performansın bir şekilde içerisinde olduğu yöntemleri aktif. Pasif olarak kendisine uygulanılan, dinletilen yöntemlerin olduğu e, müzik terapi yöntemlerine de pasif yöntemler diyoruz. Müzik terapi algısı da Türkiye'de tam bu noktada e, yani şöyle farklılıklar gösteriyor. İnsanlar doğal olarak <clears throat> sadece pasif yöntemleri biliyorlar. Çünkü bizim Osmanlı'da da şifahanelerimizde de aslında o yöntemler kullanılmış. Bunların bazıları çok güncel olmayabilir. Yani ne gibi? Kitaplarda bazı bilgiler var. İşte falan makamlar filan hastalığa iyi gelir yönünde. Fakat makamların algısı o günkü gibi değil. Bunun ispatlanması gerekiyor. Ee, yani önümüzde bir yol var. Türkiye'de de müzik terapi yeni. Ee, Sağlık Bakanlığı'nın e, açmış olduğu bir e, ter, e, sertifika programıyla müzik terapist olunuyor. Ben de bu e, süreçlerden geçtim ve müzik terapist oldum. E, hatta ondan sonra da bu yaştan sonra hani tez yazayım bu alanda dedim. E, bir, bir, bir de yüksek lisans tezi yazdım.
Evet.
Evet.
Ee, peki ülkemizde algısı konusunda e, biraz tedirginlikleriniz var mı?
Ya şöyle, tedirginlik değil de aslında e, merak ettiğim şeyler var. Mesela e, sabah makamının işte e, falan hastalığa iyi geldiğiyle ilgili. E, şimdi bilmiyorum ya, Farabi'nin e, böyle tespitleri var ve e, o dönemde tedavi etmiş ve yazıtlar var. Bunlar gerçek şeyler. Bunların olmadıklarını asla düşünmüyorum. Fakat sabah makamının e, bugün etkisinin o günkü gibi olmadığını düşünüyorum.
Yani e, çünkü e, yani İslam çağ değişti, insanlar değişti.
Çağ değişti, insanlar değişti.
Artık başka bir dünyadayız ve e, neyin algısı o gün başka. Yani e, savaş gazilerine e, müzik terapi yapmak, tabii o gün düşünsenize köyde e, hiç e, saray çalgılarına şahit olmuyorsunuz. Bir uta, kanuna, neye, neyse. E, ama size bir şifahanede bunlar e, çalındığı zaman bir huzur verebilir. Ama bugün minibüste bile biz her tür müziğe e, maruz kalırken artık evet, yani neyin algısı artık farklı.
Maruz kalıyoruz gerçekten.
Yani sabah makamın, makamların da algısı farklı. Yani bir makam size ölümü çağrıştırabilir. Kaldı ki yani şunu söylemek lazım. Yani aborjinlere de aynı etkiyi verir mi yani sabah makamı? Yani şimdi bizdeki sabah makamı algısıyla onlardaki başka. İslamofobisi olan birisine neyi dinletirsek aynı algıyı verir mi? Buradaki temel konu şu: müzik zarar verebilir. Müziği herkes fayda sağlar olarak görür. Ama birincil olarak bir müzik terapistin kontrol ettiği şey, burada bir zarar vermemem lazımdır. Çünkü bir e, problemi tetikleyebiliriz. Bir travmayı tetikleyebiliriz.
O da doğru.
Daha önceden bir e, evladını kan, kay, kaybetmiş bir bireyin hatıralarını canlandırabiliriz. O yüzden ne dinlettiğimiz çok önemli. Hiç öyle basit bir konu değil bu.
Yok, kesinlikle evet. Gerçekten değil. Ee, peki müzik terapinin hangi alanına dokunuyorsunuz siz?
E, şimdi ben ilk başlarda e, özel eğitime ihtiyaç duyan, duyan bireylerle çalışmak istedim. E, fakat bu alana girdikten sonra e, fark ettim ki kendi konfor alanımda, yani daha önceki müzik bilgilerimle oluşturduğum evrenimde kalmanın daha mantıklı olduğunu düşündüm. O da koro, yani ses üzerine. Şimdi e, yani bu alanda neler yapabilirim diye düşündüğüm zaman evet, bir koro kurmak olabilir, neden olmasın diye e, düşündüm. E, ben onun üzerine yoğunlaştım. E, yeni doğum yapmış anneleri, annelerin bebekleriyle birlikte katılabildikleri bir koro. Fikrimiz bu. Onun öncesinde de, onun öncesinde de hamile e, kadınlara uyguladığımız yöntemlerimiz var.
Harika.
Yani aslında iki ayrı alana odakladım. Bir e, hamileler, bir de yeni doğum yapmış anneler ve bebekleri. üç ay, üç e, yaşına kadar.
Evet. Ee, hamileler için herhalde hem bebeklerine ciddi bir katkı hem de doğuma ciddi bir katkı olacak.
E, şöyle tam olarak evet, e, söyledikleriniz yanlış değil, e, ama artıları var.
Şöyle ki e, fetus e, on yedi haftalıkken duymaya başlıyor. Yani daha doğrusu tamamen gelişimini tamamlıyor. E, ta-, takriben işte dört aylıktan sonra artık annesi ve babasını net olarak algılayabiliyor, duyabiliyor yani. Hani onu, onun anne veya baba olduğunu algılaması belki zaman alıyor. Yani bununla ilgili bilimsel bir çalışma var mı bilmiyorum ama kesinlikle duyabildiğine eminiz. Demek ki iletişimin başladığı bir alan. E, fetus annesinin karnında e, duyularından sadece e, duyu organı çok e, verimli bir şekilde çalışıyor. Kastettiğim şu, göremiyor, tat alamıyor, dokunması çok kısmen. E, fakat yani koku tabii ki bir suyun içerisinde. Fakat işitme öyle değil. Fetus işitiyor. O yüzden iletişim orada başlıyor. O yüzden ninniler çok aktif. Yani bizim kültürümüzde o yüzden ninniler var. Ee, biz de aslında ipin ucunu ninnilerden çekiyoruz hamile kadınlar için. Amacımız doğum gerçekleştikten sonra e, çocuğun, e, bebeğin üzerindeki stresi azaltacak, e, ona e, hatırasında bulunan sesleri vermek. Yani aynı annesinin karnındaymış gibi annesinin söylemiş olduğu ninnileri kaydederek aynı annesinin karnındaymış gibi ona o e, ninnileri yine annesinin sesinden vererek annesi yanında yokken gerginliğini azaltmak.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için ve son olarak size ulaşmak isteyenlere ya da izleyenlere vermek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Rica ederim, sağ olun. Ee, şöyle, eğer e, yeni doğmuş bebeklerinizle olan iletişiminizi artırmak isterseniz, yani yeni doğum yapmış olan annelere sesleniyorum burada. Bu iletişimi artırmak isterseniz, e, diğer doğum yapmış annelerle e, sosyal bir ortamda bulunmak isterseniz gelebilirsiniz. Aynı şekilde doğum sonrası e, gerginliği azaltmak için de hamileyken e, çalışmalar yapmak isterseniz bizi arayabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, Sayın Cengiz Ünal konuğumuz oldu. Hoşça kalın.